İnsanların yaşamları boyunca psikolojilerini etkileyen birçok farklı durum bulunur. Bunlardan biri de oldukça ilginç olan Paris Sendromudur. Paris Sendromu özellikle Japon turistlerin yakalandığı psikolojik bir rahatsızlıktır. Bu sendrom ilk olarak 1986'da Japon profesör Hiroaki Ota tarafından tanımlanır. Aşıklar şehri olarak anılan Paris'e gelmeden önce oldukça büyük beklentilere sahip olan bu kişiler şehrin fotoğraflardaki kadar masalsı olmadığını fark edince depresyona girer. Özellikle Japonların arasında yaygın olmasının sebeplerinden biri Japon medyasının Paris'i kusursuz göstermesidir. Yılda ortalama 15-20 Japon turistin etkilendiği bu sendrom için Japon Büyükelçiliği'nin 7/24 destek hattı vardır. Sizce Paris medyada gösterildiği kadar ihtişamlı ve büyüleyici mi yoksa fazla mı abartılıyor?